Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kuki ile birlikte kargo açılım videosu çekeceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet annişkom.
Kargoların hiçbiri bana ait değil arkadaşlar. Hepsi Cookie'nin. Zaten bu aralar kendime bir çöp parçası bile almıyorum. Her şeyi Cookie'ye alıyorum. Videoya başlamadan önce...
Dur dur ben söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Videolarımıza abone olup bize like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Tamam o zaman geçebiliriz. O zaman ilk önce bununla başlayabiliriz. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bakalım bakalım neler varmış. Bunun içinde bu varmış. Şimdi ilk bunu açalım. Yırttım. Bak bakalım. Arkadaşlar bu köpek anneleri babaları falan bilir. Instagram'da hep görüyordum. Bunun içine buradan açıp su doldurup şampuan koyup kapatıp köpeğinizin duşta yıkarken böyle elinizi geçiriyorsunuz. Böyle kafasını falan ovuştururken kolaylık sağlıyor. Hep istiyordum. Amazon'dan aldım. Kaç paraydı? 7 euro olması lazım. Bir de plastik yumuşacık, hiç de zarar vereceğini düşünmüyorum. Yani canı yanmaz. Bunu zaten denerken bir tane videoda çekerim. Beğendin mi oğluşum?
Güzel güzel.
Senin bak bu. Buradan su koyacağız. Şampuanını koyacağız. Şöyle kafanı böyle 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 yıkayacağız.
İnşallah canım ya.
Bu böyle. Ha. Bu sürpriz aslında ama yine de açalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, 1 Temmuz'da Cookie'nin doğum günü var. Ben de süslü bir şekilde etrafı süsleyerek balonlar falan alarak kutlamak istedim. Bu da onun balonları. Happy Birthday yazısı falan var. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Size de şey oluyor mu? Mesela ben kargo aldığım zaman eve kargo geldiğinde aşırı heyecanlanıyorum. Küçücük bir poşet parçası bile olsa çok heyecan veriyor. Çok, çok heyecanlı. Çok güzeller. Burada bir tane papyonu var. Burada şapkası var. Takacağız bunu. Bu burada atkı gibi bir şey. Birthday to be mi yazıyor? Bu balonu. Bu da Happy Birthday yazısı sanırım. Bunlar da diğer balonları. İlk önce şu şapkayı açalım bakalım. Nasıl olacak acabası? Deneyelim.
İnşallah büyük gelmez ya. Bakalım. Dur korkma.
Erkek adam korkmaz.
Aa, büyük geldi. Şuradan şöyle düğümcük atarız. Nasıl oldu benim oğluşum? Bak bakalım kameraya. Beğendiniz mi beni?
Tabii beğenecekler. Bu karizmayı kim beğenmez?
Bence tatlı oldun. Şirin oldun. Bu papyonu. Bu da papyonumuş. Bunu da takalım bakalım. Şöyle kulaklarından geçirelim. Ama hiç kameraya bakmıyorsun. Gel böyle. Gel. Otur. Kalk. Kalk bakalım. Otur. Bekle. Aferin benim oğluma. Bakın. Nasıl oldu arkadaşları?
Boğulacak gibi oldum.
Mükemmel. Dur şimdi bu nerede diğeri? Bu da doğum günü çocuğu olduğuna dair. Bu yıkanabiliyormuş arkadaşlar. Baktım. Bunu da Amazon'dan aldım. Birthday Boy yazıyor. Çok güzel. Bunu da böyle burasına takacağız. Değil mi oğluşum? Çok tatlı bir şey olacak. Dur şapkanı da takalım az sonra. Şuradan bağlayalım. Görsünler Cookie'nin ne kadar tatlı olduğunu. Dur annem, tam şey yok. Bunu buradan bağlayacağız. Nasıl oldum? Bence bayağı tatlı oldum. Bayıldım. Of, az kaldı doğum gününe. Al bakalım. Tamam, çıkaralım. Sıkılma. Bunları da 15 euroya almıştım arkadaşlar. Bayağı şey var içine, gayet uygun. Bunu da çıkardık. Bu neymiş? Bu sanırım şey, kemik balon. Kemik şeklinde olması lazım. Pipet de koymuşlar. Pipet yok diye çok korkmuştum. Gidip marketten pipet <laughs> alacaktım yoksa. Evet bu. Evet. Bu kemik balonu. İki tane olması lazım. Evet, iki tane kemik balon. Şöyle kenara koyayım. Bu da woof yazısı olması lazım. Hav, hav demek. Tek tek şişireceğiz bunları. Bu hangisi? O mu bu? Bu O'ları galiba. Dur şimdi. Karıştı buralar. Evet, bu F. Bu da W. Woof olacak böyle. Tepesine de bunu koyacağım.
Bunları açayım mı? Bunlar da normal işte pati şeklinde. Yanına süs balonları şey de koymuşlar. Balonları şişirdikten sonra uçlarına bağlamam için ip tarzı bir şey koymuşlar. Burada da sanırım 8 tane olması lazım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane varmış. Bu ne? Aa, bunun içinde de süsler var. Bak bunu görmemiştim. Bu resimde yoktu sanırım. Bayağı var. Fotoğrafta çünkü 4, 4, 8 tane balon vardı. Burada 14 tane falan var. Bu da Happy Birthday yazısı. Bunu da açalım. Bak pati işareti var annem. Nasıl?
Benim kendi patilerim daha güzel.
Çok tatlı değil mi? Bunun içine de ip koy. Aa, aa. Aa, evet tamam. Şurada patinin 4-5 tane pati görünce korktum yazı yok mu diye. Bu şekilde işte harfleri de var. Şimdi açıp karıştırmayayım. Şöyle. Bunu da tepeye asacağız. İp geçireceğiz arasında. Güzel olacak. Bunlar böyle. Şimdi buna geçelim. Bunu da Cookie'ye hediye olarak aldım arkadaşlar. Doğum günü hediyesi. Bunu da yine Amazon'dan aldım. Kaç tane var? 2, 4, 5 tane peluş oyuncak. Bunu da kaç euroya almıştım? 9 euro olması lazım bu da. Bunu da açalım. Makasımız nerede? Aslında bu hediye. Şu an vermeyeceğim. Sadece göstermek için açıyorum ki. Bunu doğum gününde vereceğim. Çok da yırtmasa mıydım acaba? Şöyle çıkaralım. Ay çok tatlışlar. Bu da böyle. Bak bu kemik mi? Et mi? Bu nasıl bir şey bu?
Dur şimdi anlamaya çalışıyorum.
Kokusu var mı?
Yok sanki.
Bak. Bu da çilek. Bu da patlıcan. Bu da muz. Ötüyor mu bu? Burada bir şey var. Ah ötüyor. Cookie böyle öten şeylere bayılıyor. Tamam otur otur bekle.
Uy uy heyecanlandım.
Heyecan mı yaptın?
Evet diyorum yani bunu bir kere de anlamıyor ya.
Bu muzu, bu havuç, bu da ötüyor. Çilek, patlıcan, bu da et galiba işte kemikli bir et. Bu da Cookie'nin doğum günü hediyeleri. Bir de şöyle arkadaşlar burada kargolarda şey oluyor. Mesela Türkiye'deyken evde yoksan geri şubeye götürüyorlar ya.
Of sıkıldım gidiyorum ben.
Cookie nereye gitti? Gel. Gel buraya gel. Gel.
Atla.
Gene beni bir şekilde kandırdın.
Atla. Otur. Bekle. Aferin. Mesela Türkiye'deyken kargolar evde yoksanız şubeye geri götürüyorlar. Kendiniz gidip bir daha almak zorunda kalıyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Burada mesela siz evde yoksanız komşunuza bırakıyorlar. Komşunuz da almazsa gün içerisinde bir kere daha geliyorlar diye biliyorum. O gün de bulamadı size. Ertesi gün bir daha kargoya çıkıyor. O konuda çok iyi. Ama ben Türkiye'de şimdi alıştığım için kargom gelecek evden çıkmayayım diye. 3 gündür bunları bekliyorum. Markete dahi çıkmadım. Alışkanlık olmuş. Onu da zamanla düzelteceğiz. Değil mi anne?
Halledeceğiz.
Değil mi? Şimdi diğerine geçelim. Bunu da açalım. Adres video göstermeyeyim. Açalım. Bu başka birine hediyemiz. Bu şapkası Cookie'nin. Bunu da yine Amazon'dan aldım. Kargoların hepsi Amazon'dan arkadaşlar. Bu da 10 euro gibi bir şeydi. Şapka. Buradan böyle kulaklarını geçiriyorsun. İnşallah olur ya. Çok hoşuma gitmişti. <laughs> Hep istiyordum Cookie'ye bir tane şapka. Şuradan şöyle sıkıyorsun boynundan. Otur. Otur gitme. Dur. Buradan. Dur bakayım. Nasıl olacak? Buradan böyle. Arkadan mı geçiriyoruz? <laughs> Dursana anne.
Ya önümü görmüyor.
Buradan kulaklarını geçireceğiz yine.
Beni var ya şekilden şekile soğutmaya bayılıyorsun. Seni çöpe atacağım bir gün.
Şuradan da sıkıyoruz ama tam oturtturamadım. Dur bakayım. Bunu aldın mı? Pardon. Şöyle bir şeyler. Ah, tam istediğim gibi olmadı sanki ya. Çok hevesle almıştım halbuki. Nasıl oldu? Tam oturmadı sanki kafasına. Large aldım. Orada beden ölçüleri falan yazıyordu. Bu büyük geldi sanki Cookie'ye. Yok ya, düzeltiriz. <laughs> Neyse çıkaralım şimdi. Sen bunu sevmedin galiba.
Ay bir an hiç anlamayacağını sanmıştım biliyor musun?
Olsun. Ben yine de takacağım.
Çıldırmak üzereyim, çıldırmak.
Dur çıkardık. Bu da böyle şapkası arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Allah'ım yiyeceğim. Pavabo. Öyle bir şeyden almışım. Şimdi diğerine geçelim.
Oha, daha bitmedi mi?
Burada ne var?
Bu da gözlük. Şapkayla birlikte aldım bunu da arkadaşlar. Bu arabaya bindiğinde kafasını çıkarıyor ya köpekler. Bazı videolarda görüyorum böyle tam gözüne şey olmasın diye gözlük takıyorlar camdan bakarken. Bunu da onun için aldım. Bu da yeşil. Nasıl açılacak? Mavi alacaktım normalde ama mavisi yoktu şapkayla uyumlu olsun diye. En uyumlusu burada. İçinde birazcık mavilikler de var. Bu çıkmıyor. Ve kalpli. İçinde mavilikler var mı? Minik minik varmış. <laughs> Bu da böyle gözlüğü Kukişimin. Bunu da yine Amazon'dan aldım. Kaç euroydu? Bu da yanlış hatırlamıyorsam 12 euro falandı. Bunu buradan alttan geçiriyorsun. Bunu da kafasından geçiriyorsun. Buralardan da kafasına göre genişletip daraltabiliyorsun. Bununla da bir fotoğraf çekilir miyiz? Bence çekiliriz. Otur bakalım. Kalk. Otur. Aferin benim oğluma. Aferin bebeğime. Şimdi bunu da takalım annem. Görsünler. Bunu burada. Bunu burada. Yanlış mı taktım? Hı, doğru taktım. Buradan yine kulaklarını geçireceğiz. Kuki kıyafet giydiği zaman ya da ne bileyim işte yüzüne gözüne bir şey taktığında, papyon taktığında böyle robot gibi kalıyor. Kafayı da kaldırıyor. Asla kıpırdamıyor. Şu an yine aynısı oldu. Şimdi birazcık görün diye. Nasılım de? Bayağı iyi oldun oğlum.
Aynen sevdim bunu.
Hadi denize gidelim, havuza. Güneşlenelim biraz, olur mu?
Bence olur ha.
<laughs> Çok tatlı oldun, yiyeceğim seni. Bak bakalım kameraya. Şimdi ödül mamasıyla baktıracağız. Mamamız da bitti, ödül maması da almamız lazım. Bak bakalım kameraya. Sor arkadaşlar nasıl olmuşum, güzel miyim, yakışıklı mıyım de.
Sormama gerek yok, ben zaten karizmayım.
Bence bayağı fiyaka oldun. Hı? Dışarıdaki patili kızlar sana bayılacak.
Aynen, cazibeme dayanamayacaklar.
Al bakalım. Aferin. Çıkaralım mı? Bence böyle kal, biraz alış.
Kalsın kalsın.
Başka bir şey yok arkadaşlar. Hepsini açtık. Ben bayıldım. Hepsi çok güzel. Ne zaman kullanırız bilmiyorum. Bunları dışarı çıkarırken zaten illa bir gün giydireceğim. Fotoğraf falan da çekerim. Bununla da işte banyo Videosu falan çekeriz. Bunları doğum günü videosunda halledeceğiz. Bu da biliyorsunuz zaten Cookie'nin hediyeleri. Kargolarımız bu kadar arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik o zaman. Tekrar söyleyelim. Bize abone olup like atarsanız ve bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Anne, sen de bir şey söylemek istemez misin?
Güzel kızlar eklesin, buradan herkese duyurulur.
Bay bay.